Yapma.
Hayırdır abi, ne oldu?
Maaş yatmış.
Ne diyorsun ya? Senin de mi yatmış?
Baksana abi, yatmış.
Eyvah, yayılıyor.
Abi bir insanın maaşı her gün yatar mı ya?
Abi.
Ay maaş değil mi? Benimki de yattı. Ne yapacağız?
Senin de mi yatmış? Şimdi değil abi.
Nasıl ki?
Yine mi ya?
Buyurun Ozan Bey.
Teşekkür ederim.
Müstahak bize. Bir şey yapmazsak hep maaşlar yatacak.
Kesinlikle abi.
Ey çalışanlar!
Abi ben stajyerim.
Olsun, geçer. Maaşım hesabımda öyle yatmasın, her gün artsın diyenlerdensiniz ama farkında değilsiniz.
Ufak ufak değerlense iyi tabii ama yatırıyorlar.
Siz de oradan alın, kazandıran bir hesaba yatırın. Bir fikir. Stajyer sakın cevap verme, böyle kalırsın.
ING Mobil'den e-Turuncu hesaplı olun. Maaşınız ne kadar olursa olsun hesapta durduğu her gün kazanın. Üstelik faiziniz yanmadan paranızı istediğiniz an kullanın.
Abi senin o bahsettiğin hesaplarda masraf olmuyor mu?
Stajyer bunlar çok basma kalıp sözler. Bas düğmeye, kurtaracağım seni bu hayattan.
E-Turuncu hesapta havale, EFT ücreti yok.